Sanırsam çiçek tohumu ekili. Etrafına böyle dekor yaptık kozalaklardan. Burada da lale ağacımız var. Havalar güzel olunca hemen çiçekleniyorlar. Bu skulent saksılarını biz kendimiz yaptık. Böyle dekorlu yaptık. Bir leğenin içerisine balık ağını serdik arkadaşlar. Daha sonra üzerine naylon poşet seriyoruz. Daha sonra içerisine çimento karışımımızı döküyoruz ve onun üstüne de içerisine karışım döktüğümüz leğenin aynısı olan diğer leğeni tabak yığar gibi basıyoruz. Yani tabakları nasıl iç içe koyuyoruz. Bu şekilde donuyor ve bu şekilde de dekorlu oluyor. Bundan bir tane daha var burada. Yavaş yavaş bahçemizi böyle çiçeklendirmeye başlayacağız. Havalar ısındı.